Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Üzülme can, doğruysan zarar gördüm deme. Bil ki iyiler mutlaka kazanır. Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Ne zaman gökyüzüne bir nefes, bir dua gönderdin de ardınca ona benzer bir iyilik gelmedi. Köpeklerin kardeşliği aralarına kemik atılana kadardır. Olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin.